Merhaba arkadaşlar. L G S iki bin yirmi dörtte bu puanlarda, e, yığılma olacak. O yüzden eğer bu puan aralığındaysanız dikkat edin. Videoyu sonuna kadar izleyip abone olmayı unutmayınız ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Ortalama dört yüz kırk beş yüz puan aralığındaysanız birazcık daha rahat tercih yapabilirsiniz. Çünkü bu puanlar aralığında pek, e, fazla bir yığılma olmayacak. Onu belirteyim. Yani eğer dört yüz kırk, dört yüz elli ve yine beş yüz puan aralığındaysanız bir sıkıntı olmayacak. Çünkü bu puan aralığında çok büyük bir yığılma olmayacak arkadaşlar. O nedenle dediğim gibi, e, istediğiniz gibi tercih yapın. Ama dört yüz kırk ve altındaysanız, bununla birlikte ortalama üç yüz elli dört yüz elli arasındaysanız yığılma olabilir. O nedenle bu puan aralığında tercih yaparken lütfen iki kez üç kez düşünün ve dikkatli bir tercih yapın. Çünkü bu puan aralığında yığılma olacak. Hatta, e, üç yüz ellinin altındaysanız, üç yüzün altındaysanız çok fazla yığılma olacak. Çünkü öğrencilerin, e, geçen senelerde baktığımızda yüzde ellisi, yüzde altmışı iki yüz ila üç yüz puan aralığında alıyor. Yani bu puan aralığında alan öğrenci çok olduğundan dolayı çok fazla da liselerde yığılma olacak. E, Genelde üç yüz ila dört yüz arasında alan öğrenci de yüzdeliği yüzde yirmi beş, yüzde otuz civarlarında oluyor ki dört yüz ila beş yüzde yüzde sekiz, yüzde on civarlarında bir, e, puan alıyor öğrencilerimiz. O nedenle yığılmayı buna göre ayarlayabilirsiniz. Yani puanınıza göre bu şekilde, e, bir tercih yapın. Kesinlikle yığılma konusuna da dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.